Notlar da açıklandı. Notlar sisteme geldi. Herkes umarım beklediği notu alabilmiştir. WhatsApp grubumuzdan onlarca soru geldi. Özelden onlarca soru geldi. Hepinizi tek tek yanıtlamak istedim. Hepinizi de yanıtladığımı düşünüyorum. Ama gözden kaçanlar varsa videonun altına yorum yapabilir arkadaşlar. Öncelikle hala üye olmadıysanız şuradan üye olmanızı öneriyorum. E, ismimiz Tarım Teknolojisi'ydi. Geçtiğimiz günlerde ben bunu Hirbit yaptım. Hibrit tarım gibi düşüneceksiniz. Ama tabii ki hibrit içinde bir şey var. Burada cevahir yazıyor. Burada da bitki yazıyor. Böyle bir isim kullanmak istedim. A O F Tarım Teknolojisi uzundu. Ee, bazıları adres isterken zorlanıyorduk söylemeyi. Şimdi artık bu Hirbit'i kullanacağız. Bundan sonra ders videolarımız yazınca, yaz okulunda da devam edecek. Şimdi gelelim sorulara. Hemen şuradan A O S öğrenci sisteminden girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. E, telefonda uygulamadan girerseniz bazı şeyleri göremezsiniz. O yüzden A O S nokta şuradaki adres satırına e, A O S öğrenci nokta anadolu edu nokta tr yazarsanız daha e, fazla bilgiye erişebilirsiniz. Hemen üye girişimizi yapalım. Evet, siteye girer girmez hemen sınav sonuçları çıkıyor. Bakın burada sınav sonuçlarımız var. Bakın sınavda kaç aldığım ve başarı düşen notu yazmış. Ama ben tabii buradan görmek istemiyorum. Bakın şu sol tarafta not görüntüleme var. Orada daha güzel gözüküyor. Bakın ara sınavlar çok önemli demiştim. Ara sınavdan mesela ben yüksek aldığım için bakın örnek vereyim. Toprak bilgisinden örnek vereyim. E, toprak bilgisinden yüz aldığım için finalde sadece geçmiş sınav sorularına çalıştım. Yani çoğunda aynı şeyi yaptım. Sadece geçmiş sınav sorularına çalıştım. E, çünkü yüz almışım. iki soru yapsam geçebiliyorum. Kaldı ki ben de e, toprak bilgisinde on bir tane soru yanıtladım. Ve on bir tanesi de geçmiş sınav sorusuydu. Hiç devam etmedim. Atma, atmasyon yapmadım yani. E, bu şekilde. Bakın burada tarım teknolojisinden yüz almışım. İkincisinden de yüz almışım. Şu, size şöyle söyleyeyim. Birinci sınavda on dört tane geçmiş sınav sorusu sormuştu galiba. İkinci sınavda sanırım hepsi geçmiş sınav sorusuydu. O kadar e, yani en az on sekiz tanesi geçmiş sınav sorusu bir kere. Nasıl kaldığınızı hayret ediyorum yani. Arkadaşım da var benim. E, iş arkadaşım. O da bundan kalmış. Sadece geçmiş sınav sorularını dediğimde tüy bitti. Geçmiş sınav sorularını ezberlemeden girmeyin dedim. Bakın hepsinden geçmişim. Birincisi. Bakın bu yetmiş bir ile A B düşmüş. Bu yetmiş yedi ile A B düşmüş. Bu yetmiş ile A B düşmüş. Bu elli dört ile B A düşmüş. İşte biz bunlara çan eğrisi. Çan eğrisi videom var. Oradan görebilirsiniz. Bakın üstüne tıkladığın zaman şurada e, size gösteriyor. Çan eğrisinde kaç olmalı. Bak altmış dört ile A A düşürmüşler bu dersi. Peyzaj dersini altmış dört ortalama altmış dört yaparsanız A A demek ki zor bir dersmiş. Ki ben peyzaj e, vizesinden önce sonra söylemiştim. Bu zor bir ders demiştim. Akılda kalması zor. Kaldı ki finalde gerçekten zordu. Hiç geçmiş yıllar sınav sorusu çok az vardı. Yine yedi tane sekiz tane vardı yani. Yine yalan olmasın. yedi sekiz tane vardı. Yine geçilebilirdi. Ama e, ben bunda mesela çok zorlandım.
E, kaç tane işaretlemiş? Bakın kırk beş almışım. dokuz tane işaretlemişim. Ben bu sınavların çoğunda emin olmadığım hiçbir şeyi işaretlemedim. Emin olmadığım hiçbir şeyi işaretlemedim. Bakın dokuz tane işaretlemişim. dokuzunu emin olduğum için işaretlemişim. Burada mesela on iki tanesini işaretlemişim. Emin olmuşum. Şurada balık yetiştirici zor bir dersti zaten. elli altı ile B B düşmüş. Bakalım çan eğrisine. Bakın yetmiş iki almış birisi. yetmiş ikiden sonrası A A düşmüş. Peki bunlar ne etkiliyor bu harfler? Bu harfler sizin G N O'nuzu etkiliyor. G N O'nuz neden önemli? Mezun olmak için iki ortalama yapmanız lazım. Hemen ona da bakalım not ortalamaları kısmı. Bakın burası güz dönemiydi. Güz döneminde üç yetmiş sekiz ortalama yapmışım. Bahar döneminde, bitirdiğimiz dönemde de üç altmış altıya düşürmüşüm. Düşmüş. Biraz zorlanmışım. Niye zorlanmışım? Çünkü burada beş dersten, burada sekiz dersten sorun buldum. Daha fazla dersim olduğu için e, tabii ki ona enerjimi hepsine yaymak zorunda kaldım. Şimdi burası ikinin altında kalanlar. Son genel not ortalaması ikinin altında kalan. Arkadaşlar ikinin altında kalması şu an için bir sorun teşkil etmiyor. Yaz okuluna gireceksiniz. Şurada yaz okulu sekmesi açılacak. Şurada yaz okuluna girdiğiniz zaman kaç ders alırsanız burada yaz okulu sekmesi açılacak. Burada yaz okulunun sonundaki G N O bakılacak. O da önemli değil. iki bin yirmi altının güz dönemi diye bir sekme açılacak. Buradaki ikiyi geçmeye çalışacaksınız. Geçemediniz. En son şurada iki bin yirmi altının bahar döneminde ders kaydı yapacaksınız. Ondan da bu ikiyi geçemediniz. Sonra en altta da iki bin yirmi altı yaz okulu için bir sekme açılacak. İşte en sondaki iki bin yirmi altının yaz okuluna kadar bu G N O'yu ikinin üzerine çıkartmayı denemeniz lazım. ikinin üzerinde ise o zaman işte D D, D C ve C D dersleriniz geçmiş sayılacak. Yani şu an için D D, D C ve C D derslerinizi tekrardan almanıza hiç gerek yok. Ne yaz okulunda ne de gelecek dönem dönemlerde hiçbir şekilde D D, D C ve C D derslerinizi almay-, almıyorsunuz. Almıyorsunuz. Çünkü illaki bu dört dönemin sonunda bu G N O iki, ikinin üstüne çıkacaktır. Tabii nasıl çıkması lazım? Yani bazı derslerinizden hani hepsinden D, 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 D almamanız lazım. Bazılarından C C almanız lazım. Bazılarından B, B, A, A almanız lazım. Evet, şimdi gelelim başka bir şeye. Bakın şurada bilgi güncelleme var. Kayıp bilgi var. Şunlara tıklayalım. Şu kayıp bilgiye tıklayalım. Bir şey göstereceğim. Bu da mezun olan arkadaşlar için. Şurada bilgi güncellemeden kayıt bilgiye tıklarsanız mezun olup olmadığınızı anlarsınız. Bütün de bakın bende aktif yazıyor. Demek hala aktifim, daha mezun olmamışım anlamına geliyor. Başka ne var burada bakabileceğimiz? Şurada belge döküm var. Bakın belge döküme tıkladığınız zaman burada öğrenci belgenizi çıkarabiliyorsunuz. Kütüphane belgesi çıkarabiliyorsunuz. Ve şurada onur sekmesi diye bir sekme var. Burada da eğer alabilmişseniz bakın ben e, bahar dönemi, güz döneminde de yüksek onur belgesi almışım. Bahar döneminde de yüksek onur belgesi almışım. Yani üç buçuğu geçmişim. Eğer sizin genel not ortalamanız iki, üçü geçiyorsa onur belgesi, üç buçuğu geçiyorsa yüksek onur belgesi. Peki nedir bu? Tıklayalım bakalım ne çıkacak içinden.
Hemen gösterelim. İndi mi? Şurada bir şey indi, bakalım neymiş. Bakın şöyle bir kağıt parçası arkadaşlar. Hiçbir özelliği olmayan bir kağıt parçası. Yani bunu ne yapabilirsiniz? Bunu al, duvara bile assanız hiçbir işe yaramaz. Bu sadece sizi teşvik etmek için, moralinizi yükseltmek için bir belge. Dönemindeki başarısından dolayı bu belgeyi almaya hak kazanmıştır. Yüksek onur belgesi. Yani çok hoşuma gitti mi? Yok, hoşuma gitmedi. E, herhangi bir şekilde iş görüşmesinde işe yarar mı? Belki, belki çok az bir şekilde yarar ama kimsenin umurunda değil, biz açık öğretimliler zaten. Buna geçtim. Başka ne olabilir? Ee, yaz okulu ile ilgili zaten yaz okulu otuz Haziran'da kayıtlarımız var. Kayıtların nasıl olacağı ile ilgili bir video daha çekeceğim. O zaman görürsünüz. Çan eğrisinden de bahsettik. Dediğim gibi herkesin en çok sorduğu soru, hocam D D, D C, C D'lere ne yapayım? Hiçbir şey yapmayın. Orada geçmiş gibi aklınızın bir köşesine kalsın. Siz onları geçtiniz. E zaten mezun olmak için iki G N O ikiye çıkartmanız lazım. iki bin yirmi altının yaz okuluna kadar vaktiniz var. İlla ki G N O ikinin üstüne çıkartırsınız. Derslerimi takip ederseniz, videolarımı takip ederseniz bakın. Yani şu final videolarını takip etseydiniz hiçbir dersten kalmazdınız. Size açık bir şekilde söyleyebilirim. Videolarım her türlü desteği size sağlamıştır. Umarım yaz okulunda geçersiniz. Yaz okulunda hocam biz neylere geçelim? Bir de orada biraz video uzun oldu ama olsun. Dinlemek isteyenler devam etsin. Şurada not görüntülemeye basıyorum. Ders durum kısmına basıyorum. Burada aldığım dersler ve geçtiğim ders notları gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi siz bahçe tarımından kaldınız. Tarla bitkilerinden ya da kaldınız. Ya da diğer derslerden işte pazarlamadan ben daha almamışım bakın. Bundan kaldınız. Al, almalı mıyım yaz okulunda? Yaz okulu mecburi değil. Yaklaşık olarak yaz okulunun ücreti dört bin lira beş bin lira arasında bir maliyeti var. Yani almak zorunda değilsiniz. Erken bitirme gibi bir derdiniz yoksa almazsınız. Ama şöyle size söyleyeyim. Erken bitirmenin haricinde yaz okulu sınavları kolay geçiyor arkadaşlar. Ben geçen sene başka bir üniversite bitirdim. Aşçılığı bitirdim. Yaz okulu sınavlarına sadece sadece geçmiş sınav sorularına çalışarak geçtim. Onda da yine şey vardı. Az e, sınav sorusu. Örneğin tarım ve pazarlamadan şimdi sadece ne var? iki bin yirmi beşteki e, işte güz dönemi ve iki bin yirmi beşteki bahar dönemi. İki tane sınav var. İki tane sınav ne demek? yirmi soru demek. yirmi de oradan kırk soru. Emin olun bu kırk soru içerisinde en az yedi tane soru gelecektir yaz okulunda. Ve otuz beş yeterli olduğu için, tek sınav olduğu için otuz beş yeterli olacaktır. Ve bu tarımsal pazardan ben geçeceğim. Diğerlerine bakın, tarımsal pazarlamaya alacağım ben yaz okulunda. Hayvan yetiştirme, fitopatoloji, entomoloji, tarımsal yapılar ve sulama kaç etti? bir, iki, üç, dört, bir de bunu alacağım beş. Bu beş dersi de geçersem yaz okulunda ben bu üniversiteyi bir yılda bitirmiş olacağım. Benimle beraber aynı yola çıkmış arkadaşlarım bazıları mesaj attı. Hocam sizinle beraber devam ediyorum. Yaz okulunda beraber bitireceğiz diye çok sevindim. Bazı arkadaşlar bahçe tarımında takılmışlar. Bahçe tarımında takılanlara önerim bahçe tarımını yaz okulunda alsınlar. Çünkü zor dersleri yaz okulunda geçmek daha kolay olacaktır.
Herkese hayatlarında başarılar diliyorum.